Babatorik.
Herkese merhabalar. Şampiyonlar Ligi ön elemesine Danimarka temsilcisi Kopenhag, Fransa'nın güçlü temsilcilerinden Lille karşılaşacak. Özellikle 2 sezondur, 2-3 sezondur Fransa'nın önemli takımlarından şampiyonluğu oynayan ve şampiyon olabilen bir takımı Lille. Tabii Kopenhag'da Danimarka futbolunun en güçlü takımı konumunda. Kadrolara baktığımızda Kopenhag'ın özellikle İsveç milli takımında oynayan kalecisi Johan Wiland gibi, defansta Peter Larsson gibi önemli isimleri var. Yine Danimarka milli takımında da oynayan Nikolaj Jorgensen, Lars Jakobsen ve Mikael Jakobsen gibi isimlere sahip Kopenhag takımı. Bu yüzden karakteristik olarak sert fizik ve güç üzerine kurulu bir takım diyebiliriz Kopenhag için. Lille ise en önemli ismi Eden Hazard'ı Chelsea'ye gönderdi. Ama ondan gelen parayla birlikte Chelsea'den Salomon Kalou'yu almayı başardı. Yine Sochaux'dan önemli bir orta saha oyuncusu olan Marvin Martin'in renklerine kattı. Zaten Pedretti gibi, Michael Landreau gibi önemli isimleri var. Tulio gibi bir forvete sahipler Brezilyalı. Ben bu nedenle Lille'in deplasmandan galibiyetle döneceğini düşünüyorum ama gollü bir maç olacaktır. Karşılıklı gol var da var seçilebilir ve üst seçilebilir. 2-1 gibi, 3-2 gibi bir skorla Lille kazanır diyorum.
Babatorik.